Herkese merhabalar. Yeni bir L S P D F R videosu ile karşınızdayım. Bu bölümde Asayiş serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, yarışmacımız Yaşar Sülo ile ilk Asayiş devriyesine çıkıyor. Yaşar ilk bölümde biraz uğursuz geldi. Belalar bizi bulmuştu. Bakalım bu bölüm nasıl ilerleyecek. Sülo'nun zaten ayarı kaçık. Bir tane daha ayarı kaçık geldiyse eyvah eyvah. Şöyle telsizimizi açalım. Show me ten eight.
Copy that. One Sam eighteen. Proceed with patrol.
Hadi bakalım. Yamuk oturmuşuz dayı. Düzle düzle.
Attention all units.
Ne oluyor lan, hırsızlık mı var?
Uh, Davis.
Bakalım nereye soydunuz lan? Güvenlikçi yakalamış herhalde birini de. Çatışma yok, tamam, böyle bir sakin başlayalım, gidelim, kimmiş neciymiş bir bakalım G B T'sine. Çekil çekil oğlum çekil, halen söyleniyor ya. Nereye soydunuz oğlum, berberi mi soydun lan, ne yaptın? Hangi dükkan var orada? He. He, yakışıklı güvenlik abimiz yakalamış herhalde. Nerede hani, nerede eleman? Kaçırdı mı lan? Selamünaleyküm. Ha geldim geldim. Allah seni. Uyuşturucu mu satıyordu burada? Ne diyorsun ya? Geldi Amanda Johnson. Böyle mi? Torbacıymış herhalde. Civarda ara diyor. Tamam. Doğru, bakacağız şimdi, bakacağız. Nereye nereye gider bu? Ara sokağa dalmış olabilir mi arka tarafa? Olabilir, dur bakalım. Sülo gözünü dört aç. Buralarda bir yerde olması lazım diye umut ediyoruz ha. Anasının gözü. Ne patladı lan gene? Şu Amanda mı? Ablacığım bir bakar mısın? Uh, kö-, köpek de var lan salık. Saldırmasın mı? Hanımefendi iyi günler.
Wow! Hold up!
Bakar mısınız? Bir kimlik alabilir miyim?
Kiplum.
Teşekkürler.
Appreciate it.
Aa, ta kendisi. Ablacığım bağla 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 bağla. Bir tane ekip isteyelim hemen buraya.
Assistance required in Davis.
Tek attık, iyi uğraştırmadılar. Kuçu. Abi sevsem ısırır mı? Ay canım benim. Aha, abla geldi. Abla hoş geldin. Torbacı mıymış neymiş?
On it! Got your cover fire!
Ne diyor? Ben bir şey çalmadım diyor memur bey diyor. Oradaki polis memuru diyor. Allah Allah. Sahte belge gösterdi diyor. Ne oluyor oğlum? Değişik mevzular var burada. Tamam bir bakalım. Torbacı dedi sana ama o. Ablam bir üstüne bir baksın dur, ben de bir G B T'ne bakayım. Var mı daha önceden bir kaydın bir şeyin? Temiz, daha önceden bir tutuklaması yokmuş hakikaten. Üstünden ciddi bir şey de çıkmadı. Ne oldu lan, Tonga'ya mı getirdi o adam bizi? Vallahi durum şu an bir karıştı. Bu diyor oradaki sahte polis güvenlik müvenlik değil diyor. Bana ro- sahte rozet gösterdi diyor. Gitmezsem tutuklayacağımı söyledi vesaire. Oy araba çalıyorlar. Lan!
Assistance required in Davis.
Allah seni kahretmesin. Hangi birine bakacağım? on tane şey birden çıktı şimdi. Bu mevzu bitmedi, uzadı. Şimdi gidip adamın bir daha bir kimliğine bakacağız. Ko- Güvenlikçiyi de kontrol etmemiz gerekiyor. Dur şu başımda olay varken bir daha olay almayayım. Şu güvenlikçiyi bir kontrol edelim. Sahte mi değil mi neymiş? Polisçilik mi oynuyor?
You fucking wanker!
Uzamamıştır inşallah. Heh. Bekçi adamı aldık. Ablayı aldık, üstünden bir şey çıkmadı. Gel bakalım bekçi. Sen bir kimlik ver.
Kifflom.
Asıl bunda bak narkotik böyle gözler kıpkırmızı.
Thanks.
Sen ne ayaksın? Sahte polis misin? Aranma yok. Bir üstünü bir arayalım bekle. Güvenlikçilik mi oynuyor? Hoppa. Bıçak çıktı, bir şey de çıkmadı bundan. He, kanlı bıçak çıktı. Kanlı bıçak var burada. Birini mi bıçakladın oğlum? Al bunu al. Dur dur gitme gitme.
Dispatch! Suspect is on foot! I repeat, suspect is on foot!
Kadın kadın haklı çıktı. Lan Sülo'yu ezme. Bak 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 bak. Dur lan.
Damn it.
Çök çök. Kaldır elini, kaldır elini.
L S P D! Don't make me shoot ya!
Çök.
I ain't getting eyes for someone else's cash.
Bağla bağla bağla.
What a trip! You moron.
Çök lan çök. Vay gondi.
Attention all units. Suspect arrested in Strawberry.
Tamam aldık aldık.
All units return to patrol.
Sıkıntı yok. Bir ekip alsın bunu. Senin dosya kabardı. Sahte güvenlik, uyuşturucu kullanımı, kanlı bıçak, manlı bıçak bir şeyler. Aleykümselam. Al bunu al götür. Birini mi bıçakladı, cinayet de olabilir. Olay karıştı. İkisini de bir sorgulasınlar. Ablaya da baksınlar.
İyi silah çıkartmadı bize. Şu, şu çalıntı araba değil miydi lan bu önümden çaldılar? Olabilir. Emin de değilim.
dört yüz elli dokuz sağa çek. Sağ çek sağ. Siyah sağa çek.
Emin değilim. Dur. Ne yapıyorsun? Yok. O değil. Bir kimlik alabilir miyim? E, çalıntı araba vardı, ona benzettim. Eşkal uyuyor diye. Hem kimliğe bakalım, yollayalım. Temiz. Tamam, devam edebilirsiniz. İyi günler. Uzadı ya o adam. Yapacak bir şey yok.
We have an eleven three fifty-one on Power Street.
Ne oluyor gene? Of yavaş da üstümüze mi çıkacaksın ya? Şüpheli bir araç mı varmış o kenarında? Ya abi ona gitmeyeceğim ben. Şüpheli araç gidiyorum. Değişik şeyler çıkıyor. <laughs> Sapık sapık şeyler çıkıyor. Şuraya bir bakayım. Eleman bu tarafa doğru gitti. Allah Allah. Oğlum bugün ne böyle bir soygunlardan gidiyor hep ya.
Respond code three.
Gene nereye patlattınız ya?
Roger that. We're on our way.
Bakkalı mı patlattınız lan gene? Aç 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 aç. Yok market. Ne oluyor oğlum, gene içerisine mi dağıttınız ya? Uuu. Lan ekip yok mu ekip?
He's got a weapon!
Vurma vurma.
Assistance required in Strawberry.
Oğlum at silahını. Sülo vuruyorum. Bacaktan vurdum vurdum vurdum. A- atla silahı. Kadını vurma ama kadını vurma. Vur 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 Sülo vur. At silahını. Bak gene gene bize patladı. Reyne var, reyne reyne.
Out of ammo!
Adamı niye vuruyorsun? Ölme de ölmüyor. Ne içtin lan? Atla silahını. Silahını at.
Police!
Silahını at.
Stop whatever the hell you're doing!
At. Çök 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 çök.
Dude.
Çelik yelek mi giydi? Ne yaptı bu? Tamam tamam abla, tamam tamam, sıkıntı yok. Tamam ablam, hallettik hallettik. Gel bakayım gel.
Go.
Ne oluyor? Mahalleli mi geldi? Ananı satayım.
You little dick.
Bak mahalleliyi de saldı üstümüze.
I'm reloading!
Yat lan aşağı. Sülo çok atlama. Tüh, Allah sizi kahretmesin ya. Tamam. Tamam abla tamam. Altın kapılar kan oldu valla. Ben de inceden bir yedim gene mermi de.
Ambulance. Assistance required on Innocence Boulevard.
Ambulans gönder ambulans. İki yaralı. Sen ne ayaksın? Arayın şunun üstünü. Ara ara bakayım. Bir yokla. Silahına bakalım şu elemanın. Kompak S M G. Vallahi güzel taradı ha.
Move quickly, people.
Çalıntı. Gel gel abi. Gel topla şurayı. Dosya nasıl? Dosya kabarık mı? Var mı daha önceden? Yaz. Silahlı soygun. Polis memurunu öldürme girişiminde bulundurma. Yaz. Yasa dışı ateş silah bulundurma.
They're gone, bro.
Çalıntı silah var.
Come on, people, let's do it.
Her şey var bunda. Ne çıkar abi? otuz yedi yıl hapis. Al al. Al topla topla topla.
Assistance required on Innocence Boulevard.
Hello there.
Al götür gözüm görmesin.
Look at this idiot.
Bir cenaze, şunları da toplatalım.
Assistance required on Innocence Boulevard.
Ben koldan yedim. Kendimi iyileştireyim. Şurada ufak bir yara var. Heh, tamam. Gel abi gel. Gel topla burayı gel. Ne oluyor gene? Kime bağırıyorsunuz? Allah Allah. Şu mahallede bir kere silah sesi duydu mu bir daha kesilmiyordu arkası. Kim sıkıyor lan? Sen mi sıkıyorsun lan?
You sorry piece of crap.
Ne oluyor oğlum?
Are you kidding?
A- at lan silahını.
L S P D!
Silahını at.
Don't make me shoot ya!
Havada verdi adam bize. Çök çök çök. Çök lan.
This Police!
Uh. Ne yapıyorsun ya? Allah kahretmesin. yüz on iki çarptı. Kim kimi sıkıyor be abicim be.
Christ!
At, yat lan aşağı. Uuu, Sülo'nun silahı düştü. Sülo'nun silahı düştü.
Fucking ready! I'm reloading!
Lan Şahin'le geliyorlar adamlar. Oğlum harita kızardı. Özel harekat çağır buraya.
Backup required on, um,
Ya ne oluyor ya? Her yerden bir silah topluyoruz, bir şeyler oluyor. Ekip verin. Tek kaldım. Sülo'nun silahı düştü.
Hijo de tu puta madre, piece of shit!
Sülo armut gibi dolaşıyorsun ortada. Mahalleyi karıştırdınız ya. Abi neredesiniz, gözünüzü seveyim. Yok olduk, bittik bittik. Bu eleman silahla dolaşıyor diye bu çıkarttı mahalle savaşını. Allah'tan çelik yeleğim var içeride de. Sen niye silahla dolaşıyorsun? Narkotik diyor. Alın alın bunu da götürün, bunu da götürün.
assistance required on, uh, Strawberry Avenue.
Tamam, boşaltın burayı. Ne oluyor oğlum? Havada oturdum, şahitlerim var.
No way.
Yo gazla gazla, uza buradan. Abi ben uzayayım fazla takılmadan buralarda. Şimdi bunlar silah sesini duydu, rahat durmazlar. En güzeli kaçmak. Uza uza bak, her yerde bir eleman var zaten değişik. Merkeze doğru gidelim bari ya. Solda ne var lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Abla dur. Abla döner bıçağıyla dolaşıyor. Abla dur dur, akşam döner döner saati bitti abla dur, bizi bizi doğrayacak. Dur lan, at. Bıçağı at bıçağı. Dur Sülo. Ne yapıyorsun? Dayama yapma, dayama yapma. Alıyorsan al, normal at. Dur lan.
Dispatch, suspect is on foot.
At onu.
You piece of crap.
Oo abla bagda. Ha.
Dispatch, suspect located. Moving to engage.
Bıçağı aldık, döner saati bitti. Kurtardık. Az daha doğuruyordu diğerini.
Dispatch, we got eyes on the perp.
Ya ona niye salça oldun şimdi? Sen de ne değişik adamsın.
Dispatch, suspect is on foot. I repeat, suspect is on foot.
Gel gel sen gel. Bin. Bırak bırak elleme. O gelir az sonra kendine. Ama bugün ortalık bir elli altı var yani bir şeyler bu. Yaşar da pek sağlam bir adama benzemiyor. Yaşar ölmez, bu gidişle ölecek. Hay soygununuza al götür be abicim be.
In uh, Vespucci Canals.
Nasıl bir yokluktasınız, her yeri soydunuz ya. Semt değiştirdik abi, hep belalar geliyor. Dur birazcık bir elit kesime gelelim. Yara almadan bir şeylerle kurtulalım ya. Bak cenazeler başladı zaten, devriye atıyor artık adamlar. Yürü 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 devam et.
We have a stolen vehicle on um, Dorset Drive.
Hey, Brucey.
Ne o, çalıntı araç mı varmış? Çalıntı araç varmış. Aman aman abla aman, ne yapıyorsun?
Roger that. We're on our way.
Ya bugün niye herkes doğuruyor? Dur dur, ne yapıyorsun? Dur Sülo dur. Abla dur.
Dick.
Dur at onu. Dur oğlum dur, vurma.
Police! Stop whatever the hell you're doing!
Aç. Sen de bug'lısın ama alamıyoruz ki, almalı.
You moron.
Zombi mi lan bu? Bir zombilik var he. Sülo ne yapalım oğlum?
You little shit.
Tamam baltayı aldım, yürü devam et. Lan sakat kolsuz seni. Camı niye patlatıyorsun? Dur şimdi. elli altı R Recai yedi yüz yirmi. Çalıntı araç. Sinyal gitgide yaklaşıyor. Şu an yüzde elli. yetmiş. Yaklaşıyoruz herhalde. yetmiş beş. Durdu sinyal. seksen. Sağ tarafta mı lan? Hı. Burada bir yerde olması lazım. Çok yakınız. Siyah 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 siyah. Şu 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 gördüm karşıda. Hemen arkasından dolanalım. Çok çektik. Dur şu Recai'yi alalım. Recai. Aç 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 aç. Önde gidiyor. Çaktırmadan hemen sağa alacağız şunu. Gel gel. O arabada dolu lan. dört kişi var. Eyvah, sıkmasın bunlar bize.
yedi yüz yirmi sağ çek. Mercedes yedi yüz yirmi sağ yanaş.
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Sağa çek sağa.
Uuu. Dağıttı, dağıttı, arabayı dağıttı.
Dis- dispatch, suspect is on foot.
Oğlum dağıldı hepsi.
Out on foot in Burton.
Bak kaçıyor, kaçıyor, hepsi kaçıyor.
Attention all units.
Dört kişi hepsi ayrı yere dağıldı.
Suspect spotted westbound, driving a, uh, white Vapid Staniac sedan in Burton.
Hangi birini kovalayacağım? Çağır, bütün ekipleri çağır.
All units stand by.
Teşko'ya gel. Adamlar dördü birden dağıldı. Şunu kaçırmayayım.
Target last seen heading west, doing seventy miles per hour on, um, Carcer Way.
Gel lan buraya. Lan arabaya niye vuruyorsun? Ekip çağırdık, hepsini kaybettiniz. Buna he- hepsine birden nasıl bakayım?
Backup needed on Dorset Drive.
Tamam, bu patladı, bu patladı. İn lan.
Piece of crap. L S P D, don't make me shoot ya!
İn lan aşağı. Kaldır elini, kaldır elini.
Please, don't shoot!
Sus, yat aşağı.
Dispatching air unit from Central Station.
Helikopter, helikopter ne var ne yok. Bütün emniyeti taktık buraya. Tamam, bunu aldım, bunu aldım. Diğerlerine bakın, diğerlerine.
We got you completely surrounded!
Ya benim yakaladığım adama niye geliyorsunuz zaten? Diğerleri kaybolmasın diye ekip çağırdım değil mi? Bin Sülo bin. Tamam, alın toplayın şu arabayı. Doğan görülmesi neredeymiş bunların, hemen bakalım. Aha, birini daha yakaladık, birini daha yakaladık. Uf, ne çaldın lan gene? O dayı kaç lan gidiyorsun lan?
God damn it!
Allah belanı versin be. Ah be, fren tutmadı, lanet olsun. Önüne kıracak. <laughs> Dayı adam adam bir gidiyor uçuyor ya.
All units attempt to reacquire visual on, uh, San Vitus Boulevard.
Gitmiyor gitmiyor Ege gitmiyor.
Target last seen heading east. They just got on the freeway. Repeat, entering freeway.
Adama vuruyoruz biz yamuluyoruz. Nasıl bir iş bu?
Gene havalimanına girmeyin, bıktım. Tamam mı? Kaç gündür havalimanına dalıyoruz. Arabada far bırakmadınız zaten. Ekip nerede? Ekip.
Dispatch, we're still in pursuit. Now off the freeway.
Hı. Bak gene gitti girdi havalimanı. Oğlum niye giriyorsunuz şuraya?
Attention all units. Suspects have evaded pursuit.
Ya amacınız ne yani? Şu havalimanından ne anlıyorsunuz? Dur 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 dur. İn lan aşağı. İn aşağı. İn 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 in.
Police! Stop! No, don't shoot! Don't do it!
Çök.
Idiot.
Çök. Bir tane araba diyorduk çalıntı. Adamlar dört tane birden çaldı ya. Sen de bin lan buraya. Bin.
L S P D! Get your hands up!
Tamam, sen de ne bağırıyorsun bu oğlum, yakaladık işte. Kız lan. İkiz dingiller. Toplat abi orayı, toplat. Diğer ikisi kayıp. Ses seda çıkmadı bir daha. Tamam, onlar uzadı, onlar köye gitmiştir.
We are code four. Suspect in custody. No further units required.
Evet. Sonlandırdı. İki şüpheli kayıp.
Attention, this is dispatch. Targets have evaded capture.
İkisi tutuklandı.
We are code four, Adam.
İkisini kaçırdık, yapacak bir şey yok. Yani ekipler akıllı olsa peşine takılırdı, hepsini paketlerdik. Evet, iki kişiyle karakola dönüş yaptık. Topla abi burayı, topla. Ne var ne yok bugün gene hırsızı mı derse her türlü arabası, silahlı gaps. Evet, bir asayiş videosunun daha sonuna geldik.
We have
Bugün Grove coştu bak, susmuyor halen, telsiz susmadı ya. O zaman fikir ve önerilerinizi mutlaka yorumda belirtin. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı da unutmayın. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.